Merhaba arkadaşlar. Şimdi sayfa elli beşteki binom açılımı ile ilgili on tane alıştırma sorusu çözeceğiz. Biz bu birinci soruyu a eksi b'nin küpü formülünü kullanarak çözebiliriz ama konumuz binom açılımı olduğu için binom açılımını kullanarak bulmaya deneyelim. Şimdi bizim binom açılımında arkadaşlar kullanacağımız temel formül şu. A artı b üzeri n'de herhangi bir terim n'in r'lisi çarpı a üssü n eksi r, yani birinci terimde ne yapıyoruz? N eksi r'yi yazıyoruz üstünde. Sonra b üzeri r. Şimdi buna göre ne yapacağız? üçün sıfırlısı diyeceğiz. İlk terimi yazıyorum. Sonra x birinci terim. üç eksi sıfır üç çarpı eksi üç y üssü sıfır. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı ikincisinin üzerine yazıyoruz. Birincisinin üzerine ikisinin farkını yazıyoruz. üç eksi sıfır üç, sıfırı buraya yazdık. Artı üçün birlisi x üzeri bu sefer üç eksi bir iki çarpı eksi üç y üssü bir artı üçün ikilisi x üssü ikisinin farkı bir çarpı eksi üç y üssü iki. Bakın burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eksi üç y olduğu için parantezi kullanmamız gerekir. Parantezi kullanmazsak hata yapmış oluruz. Artı üçün üçlüsü x üssü ikisinin farkı üç eksi üç sıfır çarpı eksi üç y üssü küp eşittir. üçün sıfırlısı neydi arkadaşlar? birdi. bir çarpı x'in küpü eksi üç y'nin sıfırıncı kuvveti birdir. Artı üçün birlisi üç çarpı x kare çarpı eksi üç y birinci kuvvet olduğu için. Artı üçün ikilisi üçün birlisine eşitti. üç çarpı x çarpı, şimdi buraya dikkat edelim. Eksi üç y'nin karesi nedir? Eksi üçün karesi artı dokuz y kare. Artı üçün üçlüsü bir çarpı x üzeri sıfır bir çarpı eksi üç y'nin küpü eksi yirmi yedi çarpı y'nin küpü. Son halini yazalım. Burası nedir? X küptür. Şurası nedir? üç ile eksi üç çarparsak eksi dokuz x kare y. üç çarpı dokuz yirmi yedi x y kare. En son eksi olduğu için burası eksi yirmi yedi y'nin küpüdür.
İkinci soruda verilen ifadenin sabit terimi soruluyor. Sabit terimde arkadaşlar bilinmeyen yerine sıfır yazılır eğer rasyonel bir ifade yoksa, yani bilinmeyen paydada değilse. Burada bilinmeyen sadece ne var? X var. Dolayısıyla x gördüğümüz yere sıfır yazarsak ne olacak? sıfır eksi ikinin onuncu kuvveti. Buradan da eksi iki üzeri on. Bu da iki üzeri ondur. Gerekirse sonucu bulabiliriz ama böyle de kalabilir. Katsayılar toplamını bulmak için arkadaşlar bilinmeyen yerine bir yazılır. Yani burada x ve y yerine bir yazacağız. bir yazdığımızda altı eksi beş olur. X ve yerine bir yazdık. yirminci kuvveti bir olduğu için bir üzeri yirmi de nedir? birdir. Evet, dördüncü soruda bize on terimi olan bir ifade verilmiş. Bunun katsayılar toplamı nedir diyor. Burada ne yapacağız? N'i bulacağız. Biliyorsunuz x artı y üzeri n gibi bir ifadedeki terim sayısı n artı birdi. Öyleyse burada n artı bir on olduğu için on tane terim varmış. N nedir burada? dokuzdur. Getirelim. N gördüğümüz yere ne yazalım? dokuz yazalım. üç a kare eksi dört b üssü dokuz. Katsayılar toplamı diyor. Az önce yapmıştık arkadaşlar böyle bir soru. Bilinmeyenlerin yerine bir yazıyoruz. bir yazdığımızda üç eksi dört olur. A ve B yerine bir yazdık. dokuzuncu kuvveti eksi bir üzeri dokuzda nedir? Üssü tek sayı olduğu için, tabanda eksili bir sayı olduğu için sonuç eksi birdir. A üssü n eksi r çarpı b üssü r'dir. Hemen hemen bu tarz soruların hepsinde bu bizim işimizi görüyor arkadaşlar. Nadiren tabi yeterli olmadığı yerler olabilir. Şimdi bu ifadenin açılımında y üzeri sekizli terimin katsayısı soruluyor. Ve bakıyoruz burada y kare var. Öyleyse ikincisi eksi y kare olduğuna göre arkadaşlar biz buradan nasıl sekiz elde edebiliriz? Üssün ne olması lazım? Şuranın dört olması lazım. Pekala burası dört ise, yani bakın buradaki r dört ise şurası ne olacak? dört olacak. Öyleyse getiriyorum. Şurada dört yazıyorum r'nin yerine. Şurası dört. Zaten şurası ne? N belli on. Şimdi şuraya dördü yazdık. Burası dört olduğu için. Öyleyse üç x'in üssü ne olacak? üç x'in üssü burası dört olduğu için ikisinin toplamı on olacağı için ya da bu ikisinin farkı bakın n eksi r ikisinin farkı olacağı için burası altıdır. Aslında soruyu neredeyse çözdük gibi bir şey. Ama tabii sonuçlandırmamız lazım.
onun dörtlüsü çarpı şimdi üç x'in altıncı kuvveti ne olacak? üç üssü altı çarpı x üzeri altı çarpı taban x ama üssü çift olduğundan dolayı tabanın açılımı ne olacak? Artıya dönüşecek. Üssün üssü olduğu için sekiz. Bize ne diyor? Y üssü sekizli terimin katsayısını bulunuz diyor. Katsayısı da nedir? Budur. Böyle bırakabiliriz. İstersek devam ettirebiliriz ama çok da önemli değil. Sonuçta bu da bir sayı. Evet arkadaşlar, istersek o sonucu şöyle devam ettirebiliriz. Çünkü kitapta sonuç bir sayıya dönüştürülmüş. Biz de onu bulmaya çalışalım. Şimdi onun dörtlüsü on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yediye bölü dört faktöriyel bir, iki, üç, dört çarpı üç üzeri altı. iki çarpı dört sekiz. Bunlar sadeleşir değil mi? sekiz ile iki ile dördü çarptık sekiz gitti. Sonra şu üç ile şu dokuzu sadeleştirebiliriz ya da burada üçü de sadeleştirebilirdik ama fark etmez. Eşittir on çarpı üç çarpı yedi çarpı üç üzeri altı. Şu on ile yediyi çarparsak yetmiş çarpı üç üzeri yedi. Cevap zaten buydu arkadaşlar. A karenin azalan kuvvetlerine göre ortadaki terim soruluyor. altı olduğu için arkadaşlar ne yapacağız buraya? Yarısını alacağız. Çünkü üssü çift olmalı zaten ortada terim olabilmesi için ve şurası da n olmalıydı. Bu nedenle altının üçlüsü a kare üssü ikisinin farkı altı ile üçün farkı üç çarpı eksi b küpün eksi b üssü üçün kaçıncı kuvveti olacak arkadaşlar? Üçüncü kuvveti olacak. Çünkü ikisinin toplamı her zaman buradaki kuvveti vermeli. altının üçlüsü altı, beş, dört, bir, iki, üç çarpı a üssü iki çarpı üç altı çarpı üssü tek olduğu için ve taban da negatif olduğu için burada bir tane eksi işareti kalır. B üssü dokuz. iki çarpı üç altı sadeleşti. Artık sayısal başka bir değer burada yok. Öyleyse yirmi ama burada bir eksi olduğu için o eksiyi başa taşıyalım. Eksi yirmi çarpı a üssü altı b üssü dokuzdur ortadaki terim. Baştan altıncı terim nedir diyor. Onu bulun diyor. Arkadaşlar her zaman buradaki terimin bir eksiği ile başlarız. Çünkü sıfırla başlıyor. Yani şunu demek istiyorum. yedinin beşlisi. altıncı terim sorulduğu için bir eksi olan sayıyı alıyoruz buraya. Çünkü ne ile başlıyoruz biz burayı açmaya çalıştığımızda? yedinin sıfırlısıyla başlıyoruz. Öyleyse burası bir eksi olacak.
Sonra birinci terim üç x olduğu için üstüne ikisinin farkı. Çünkü bizim aslında konumuzun özü şu arkadaşlar. N'in R'lisi A üssü n eksi R, B üssü R idi. Hemen hemen bütün sorular bununla çözeceğiz. üç x üssü ne olacak? İkisinin farkını alıyorum. yedi eksi beş nedir? ikidir. Çarpı iki b üssü artık burası kesinlikle beştir. Çünkü üslerin toplamı yedi olmalı. Ya da bura beş olduğu için burası da beş olacak. Bakın R eşittir. yedinin beşlisi yedinin ikilisine eşit. yedinin beşlisi yedinin ikilisine eşit. Çünkü bunların toplamları yedi yapıyor. Bunu da kolayca yedi çarpı altı bölü iki faktöriyelden kırk ikiden bölü iki yirmi bir çarpı üçün karesi dokuz çarpı x kare çarpı ikinin beşinci kuvveti otuz iki çarpı b üssü beş. Şu üç tane sayıyı çarparsak arkadaşlar, ki onu kolayca yaparsınız zaten, altı bin kırk sekiz yapıyor çarpı x kare b üssü beş. Biraz önce arkadaşlar sabit terimle ilgili bir soru çözmüştük. Ama burada bir sorun var. O da ne? A yerine sıfır yazarsak iki bölü sıfır nedir? Tanımsızdır. Öyleyse bu soruyu çözerken şöyle bir yol izleyeceğiz. beşin R'lisi diyorum. Çünkü sabit terimin kaçıncı terim olduğu belli değil. Yani her zaman sonunda yer almayabilir. beşin R'lisi diyorum. A küp üssü ikisinin farkı beş eksi R çarpı iki bölü A kare üssü R. Her zaman bakın arkadaşlar, birinci terimin üssüne ikisinin farkını yazıyorum. İkinci terimin üstüne de şurada ne varsa onu yazıyorum. Eşittir. Burası ne olacak? Sabit bir terim olacak. Yani sonuçta A'nın üssü sıfır olacak. Bir şekilde A'nın üssünü sıfır yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Biraz devam edelim. beşin R'lisi çarpı A üssü ne yapacağız? üçü dağıtacağız beş ve R'ye. on beş eksi üç R çarpı. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bununla ilgili epey soru oluyor bu şekilde rasyonel ifade ile ilgili. Bu R hem ikinin üssü hem A karenin üssü. İsterseniz onu ben ayrı bir yerde izah edeyim. Şöyle arkadaşlar. iki bölü A kare üssü R iki üssü R bölü A üssü iki R'dir. R her ikisinde üssü olmuş oluyor. Ve burası en son iki R çarpı A üssü eksi iki R olur.
Yazalım şimdi bunun yerine. iki R çarpı A üssü eksi iki R. Az önce şurada vurgulamıştık. A'nın üssü ne olacak dedik? sıfır olacak dedik ve bakıyoruz iki tane A'lı terim var. Öyleyse bu ikisinin üssünü ne yapabiliriz? Şuradaki işlemler çarpma işlemi olduğu için üstlerini toplayabiliriz. İsterseniz burayı toplayıp tekrar yazalım. Yani şöyle yazalım. beşin R'lisi iki üssü R çarpı A üssü ikisini toplarsak on beş eksi beş R olur. Ve şimdi buraya ne yapacağız arkadaşlar? Sıfırlayacağız ki burayı da sıfırlayan sayı nedir? üçtür. Bunu herhalde rahat görüyorsunuz. beş çarpı üç, on beş eksi on beş sıfır oluyor. R üçtür ve bize şu sayı soruluyor. Artık orası üzeri sıfır olduğu için bir oldu. beşin üçlüsü çarpı iki üzeri üç. beşin üçlüsü de on ki zaten bunu yaparsınız. iki üzeri üç de nedir? sekizdir. Buradan cevap seksen. Geldik dokuzuncu soruya. M karenin azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan ikinci terim. Bu kez sondan terim soruluyor. Arkadaşlar biraz dikkat edeceğiz burada. Şimdi sondan ikinci terim. Şöyle burayı iyi bir düşünelim. Biz burayı açtığımızda nasıl açacağız? yedinin sıfırlısı, yedinin birlisi. Böyle devam ettik. yedinin altılısı, yedinin yedisiyle bitecek. Sondan ikinci terim. Sondan ikinci terim nedir? Hangisidir arkadaşlar burada? Sanırım gördünüz. Şu değil mi? Öyleyse şöyle diyorum. yedinin altılısı, sonra zaten gerisi kolay. M karenin üstüne ne yazacağım? İkisinin farkını yazacağım. yedi eksi altıdan bir. Çarpı ikinci terim eksi bir bölü m. Arkadaşlar burası eksiyken dikkat edelim. Eksiyi yazacağız ve parantez kullanacağız. Sonra direkt şu sayıyı alacağız. Çünkü ikisinin toplamı yedi olmalı. Ve burayı devam ettirirsek artık geriye basit dört işlem kaldı ama basit ama dikkat edeceğiz tabi. yedinin altılısı yedinin birlisine eşittir. O da yedidir. M karenin birinci kuvveti m kare çarpı eksi bir üssü altı bölü m üzeri altı eşittir. yedi m kare çarpı eksi birin çift kuvveti artı bir m altı. Oradan da yedi bölü m üssü dört ya da şöyle de yazılabilir. İkisinin çok da bir farkı yok. Sondan ikinci terim bunlardan herhangi bir, bir tanesi. Geldik son soruya. İki terimli ve altıncı kuvveti var. Açılımında şöyle bir terim var. Buradaki A ve N'yi bulup sonra toplayacağız. Şunun kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla kaçıncı terim olduğunu bilmediğimiz için altının R'lisi diyorum. Buradaki R'nin kaç olduğu belli değil. Buraya eşitleyerek R'yi bulacağız. Sonra A küp üssü altı eksi R çarpı ikinci terim iki A B kare üssü R eşittir. Burayı biraz ilerletelim. altının R'lisi çarpı A üssü ne olur? on sekiz eksi üç R. üçü dağıtıyorum orada. Çarpı, şimdi şuraya dikkat edin. Bu R hem ikinin hem A'nın hem de B karenin üssü olduğu için iki üssü R çarpı A üssü R çarpı B üssü iki R. Bu niye eşit arkadaşlar? Bu biz şu terimi aradığımız için A çarpı A üssü on iki çarpı B üssü N'ye eşit ve şimdi A'nın kuvvetini kullanarak, yani şuradaki on ikiyi kullanarak R'yi bulacağız. İki tane A var gördüğünüz gibi. Bu ikisinin üssünü toplarsak A üssü ne olacak? on sekiz eksi iki R, R eksi üç R olduğu için A on iki eşitlersek burada burası kaç olacak? altı olacak. R de üç olacak. Geriye pek bir şey kalmadı arkadaşlar. R'yi üç bulduk. Şimdi yerine yazacağız. Geriye dönüp altının üçlüsü çarpı, zaten bu A'yı halletmiştik. Tekrar yazmaya gerek yok. iki üssü R üçtü çarpı B üssü iki çarpı üç altı. A üssü zaten on iki idi, eşittir. A çarpı A üssü on iki çarpı B üssü N. N zaten belli arkadaşlar. B üssü altı olduğu için N buradan altı. N'yi bulmuş olduk. Şimdi A'yı bulacağız. A da gördüğünüz gibi şu ikisinden elde edeceğimiz bir sayı. altının üçlüsü altı, beş, dört, bir, iki, üçten gitti. yirmi çarpı sekiz çarpı B altı A üzeri on iki. Tekrar yazalım. Aslında yazmaya gerek yok ama yüz altmış çarpı B üzeri altı çarpı A üzeri on iki. A da nedir buradan? yüz altmıştır. İkisinin toplamı ne olur? Şuraya yazalım. Toplamları yüz altmış altı olur.